Ayakları da yok. Buldum. Deniz kızı görevi başlasın. Yüzgeçlerle başlıyoruz. Şimdilik bunlar yeterli. Ne kadar da keyifli bir renk. Oo, koli bandı tam da ihtiyacım olan şey. Artık yapışık kalacaklar. Güzel. Şahane olmadılar mı? Ayaklarımdan çok daha güzel. Hayal edebiliyorum. Aşkımla yüzüyorum.
Yüzgeçlerin berbat kokuyor. İğrenç.
Öyle mi? Hayır. Takma yüzgeçlere elveda. Bir tasarımcıya ihtiyacım var. Hey!
Dinliyorum. Hemen geliyorum. Ne oldu? Yüzgeç mi lazım?
Deniz kızı yüzgeçleri.
İlginç. Bakalım ne yapabiliriz? Ama önce ölçümler. Tamam, aldım. Tam doksan beden. Bir de şuradan alalım. Çok güzel. Bize biraz pul gerekiyor. Bir sürü pul. İşte budur. Deniz kızı kuyruğun hazır.
Tek kelimeyle harika.
Ama dur. Daha da iyi yapabilirim.
Hey, şuna bak. Ödünç alabilir miyim?
Mükemmel. Bekle.
İşte şimdi başlıyoruz. Sırada ne var? Küçük şirin bir üst lazım. Şimdi ne yapacağım? Yazık. Ama dur. Oo! Moraracağım. Neymiş o? Olta mı? Güzel. Bunu kullanabilirim. Acaba deniz kabuğu var mı? Bir şey takıldı. Hadi. Olamaz. Bununla ne yapacağım ki? Çok iğrenç. Tekrar deneyelim. Sanırım bir şey buldum. Bingo, şunlara bak. Vay canına. Mükemmel boyuttalar. Biraz renk katınca mükemmel oluyorlar. Hey! Oraya nasıl girdin? Aa!
Selamlar. Barbie.
Evet.
Aa, yüzünün nesi var? Gözlerimi kanattın.
Makyaja ihtiyacım var. Şunu kullanabilirim. Bana bir şey hatırlattı. Çıkar bütün paranı. Lütfen bana zarar verme. Ah, bunları al. Teşekkürler. Çok naziksin. Hadi başlayalım. Biraz inci pembesi. Harika bir his ve daha da iyi bir görüntü. Bak. Selam muhteşem pullarım. Güzel. Hala bir şey kaçırıyorum.
Tabii ki. Dikkat dikkat, biz geliyoruz. Özel teslimat. Gerçek bir elmas mı? Sadece bir tane mi? Artık bir sürü var. Yüzüm parıldayacak. İki dirhem bir çekirdek. Ee, çok mu ileri gittim? Aa, ne yaptım ben? Aa! Tamam, böyle daha iyi. Vay, bu tarza bayıldım. Mükemmel miktarda ışıltılıyım. Muhteşem. Geri döndü. Senden ilham aldım. Gerçek bir deniz kızı gibiyim. Dudaklarım hariç. Öp beni, yumuşak dudaklarımı.
Hmm.
Hmm.
Ciddi misin? Bunlar çok kötü görünüyor. Olmaz.
Olamaz. Şunları dolgunlaştıralım. Değişen bir şey var mı? Ee, hala görünmez duruyorlar. Bunlar işe yaramıyor. Büyük olanları bile. Ciddi bir şeyler yapmalıyım. Dev dudaklar için dev bir şişe. Ah, olamaz. Çok ileri gittim. Şişlik için bir şeye ihtiyacım var. İyi geliyor. Çok rahatladım. Şimdi tam oldular. Çok öpülesi. Saçımı nasıl onun gibi yapabilirim? Çok güzel. Çok kötü üzüldüm. Bu ne hal böyle ya? Üzgünüm anne. Bu da ne? Bir moda dergisi. Dur bakalım. Bolca renk seçeneği var. Hayır, siyah değil. Bingo! Kazanan kırmızı. Kirliler bir türlü bitmiyor. Dur bakalım. Harika. Bu şey çok büyük. Dur, hemen çalıştırma. Dur. Bu da ne böyle? Ne? Kuaföre gitmekten çok daha hızlıydı. Beğendin mi? Beyaz havlularım ne olacak? Dehşet. Aa! Bu deniz kızının karnı acıktı. Sanırım sipariş verebilirim. Çok kolaydı.
Siparişiniz?
Çok hızlıydı. Umarım hala sıcaktır. Çok tatlı. Tam bir burger kraliçesiyim. Yapılacak tek bir şey kaldı. Gel anneciğine. Nefis. Sulu sulu. Doydum. Sen de doydun değil mi? Hepsi bitti. Artık bunu istemiyorum. Sorun çözüldü. Deniz kabuğu isteyen? Müthiş bir dekorasyondur. İyi ki sınırsız kaynağım var. Deniz yıldızım bile var. Bu da ne? Sanırım artık inci yapabiliyorum. Al bakalım. Mükemmel sualtı tarifi. Deniz kızı prensesi için birebir. Şuna bak. Bu taç tam benim tarzım. Gerçek bir deniz kızıyım.
Cuk diye oturuyor. Hey, bu düşündüğüm şey mi? Kancalar çok yönlü olabilir. Sadece birkaç dikkatli kıvrım. Ve şık bir kulak dekorasyonu oluyor. Yani neredeyse. Birkaç adım daha kaldı. Bu kırmızı plastik mükemmel. İkinci bir kanca da ekleyelim. Şimdi bir yüzgeçe benzedi. Ama kulaklar için. Tutkalı unutmayalım. Simi dökelim millet. Tutkal tamamen kaplandığında silkeliyoruz. İyi mi? Çok güzel. Ee, vay, şu mücevherlere bak. Bu kulağı da unutmayalım. Kim o?
Pizza teslimatı. Vay, resmen muhteşem görünüyorsun. Bunlar gerçek yüzgeç mi? Gerçek bir deniz kızı. İnanamıyorum. Öp beni.
Hiç sormayacaksın sanmıştım.
Evet.
Hmm, çok tatlıydı. Olamaz. Karnım büyüyor. Ne güzel bir gün. Ve Ken de benimle. Vay, çok yakışıklı.
Selam güzellik. Baksana ne getirdim.
Ya Ken, bu çok romantik. Teşekkürler. Hmm.
Ha? Deniz kızını öp.
Ne?
Üzgünüm Barbie. Deniz kızları daha iyi.
Gidelim Ken. Bu çirkini bırak.
Tabii.
Olamaz. Deniz kızlarını daha çok seviyor. Neyim kötü ki? Ne? Bacaklar mı? Doğru ya, bu o olmalı. Yine de hiçbir zorluk beni durduramaz. İyi de ne yapacağım ki? Eğer deniz kızı olmak istiyorsan bir kuyruğun olmalı. Umarım acıtmaz. Ama haklısın. Hadi bakalım. Önce ayakkabılarımı değiştirelim. Bu paletler daha iyi olacaktır. Biraz da bant. Boydan boya. Harika. Ve şimdi parlak bir şey gerekiyor.
Bunları dene.
Aa! Bu olmaz. Hah, tam olarak budur. Buraya döküverelim. Ne kadar çok olursa o kadar iyi. Pırıl pırıl. Tamamdır. Bir tane daha mı? Yok. Şimdi şahane görünüyorum. Aa, aa, aa. Ha? Şimdi de kuyruğunun sütyenine uyması gerekiyor. Sütyenimle mi? Pekala. Bunun için ne kullanabilirim? Bu tatlı güzellikler mi?
Hadi çiçek deneyelim. Yok, çok da olmadı. Burada ne varmış? Sarı dergi tarzı mı? Yok ya. Benim küçüklerim yok olmadı. Ee, ne yapsak? Çok zor. Aa, bu güzel duruyor. Deneyelim mi? Mükemmel. Çok hoş ve zarif. Ama saçım, tüm deniz kızlarının saçları pasparlak ve süslü. Bir renk seçelim. Yeşil mi? Hayır. Turuncu, o da olmaz. Sarı daha iyi görünüyor ama hayır. Kırmızı, evet bu işe yarayabilir. Sadece makineye ulaşmam gerekiyor. İşte burada. Bunu içeri koyalım. Saçımı da koyalım. Ve makineyi çalıştıralım. Oh, buna değdi. Vay! Ya kıyafetler? Amanın! O ben değildim çocuklar. Sonunda. Ne? Aa, temizle hepsini temizle. Amanın. Nerede, nerede bu? Yüzümü geri istiyorum. Oh, geri geldim. Ama hala bir deniz kızı gibi görünmüyorum. Peki, zarif bir far ekleyelim. Ve tam göz kapaklarının üzerine koyalım. Aha! Sonuç muhteşem. Ay midem. Biraz yemek sipariş etmem gerekiyor. Gerçek deniz kızı yemeği.
Tak tak, deniz kızı teslimatı.
Oo, çok hızlı. Ne varmış burada? Balık mı? Iy, çok pis kokuyor. Ama bak ne diyeceğim. Bu parlak pullar yüzümde gerçekten harika görünebilir. Şunu takalım. Doğru rengi seçelim ve nazikçe üstüne sürelim. Çok dikkatli. Çıkaralım. Ve işte buradayız pırıl pırıl. Burada ne var? İnci mi? Muhteşem. Biraz da bundan. Vay, böyle harika görünüyor. Aa, neymiş bu? Mektup mu? İmdat mı? Aman neyse. Biraz su içeceğim. Ah, kendilerin bir gün benim olursun.
Tabii ki güzellik.
Ha? Bu nasıl? Ah, dudaklarım. Gerçi o kadar da kötü değil. Şimdi biraz rujla deneyelim. Azıcık yeter. Sürelim. İşte budur. Çok güzel. Ne? Küpe. Bana küpe lazım. Hadi bir küpe yapalım. Güzel bir şekil seçelim. Birkaç deniz kızı detayı ekleyelim. Birbirine yapıştıralım. Dikkat. Ve biraz inci ve sim ekleyelim. Neredeyse hazır. Hadi bir bakalım. Birincisi ve ikincisi. Tam ihtiyacım olan şey. Vay canına. Şimdi deniz kızı gibi oldum. Yaşasın, yeni tarzımı beğendin mi? Mükemmelsin. Ken seni bekler. Evet.
Tak tak.
Ne? Kim bu ya?
Deniz kızı teslimatı.
Ne? Sipariş vermedim ki. Dur bir dakika, bu ses yoksa bu...
Of Barbie, çok güzel görünüyorsun.
Oh, Ken.
Barbie.
Bu mükemmel bir TikTok olacak. Zengin hayatından o kadar bıktım ki. Oh. <laughs> Elbette bıkmadım. Zengin olmayı seviyorum.
Dünyayı kurtaracağım. Hey, ışıkları kim kapattı? Aha.
<laughs> O da neydi? Aa, aa, kıyafetim. Aa.
Ah, çaktırma, belki kimse fark etmemiştir. Eyvah.
Aa, ne? Aa, aa, hayır. Nerede bu? Güvenlik, yakala onu. Aa, aa.
Yakaladık seni.
Oh. Okul zamanı. Otobüsü kim ne yapsın?
Bayan Casey, geldik efendim.
Hmm. Aa, kırmızı halı mükemmel. Okulun bir şeyler yapma zamanı gelmişti. Ne de olsa korumam gereken bir itibarım var.
Pelerinim sıkıştı. Şunu bir çekeyim.
Oo, Hayır. Ah, of yüzüm.
Üstümü değiştirmeliyim. Eh, daha iyi. Yardım edeyim.
Ah, hem, ah, asla. Ah, ah, gidelim. Hmm.
Of, az kalsın yakalanıyordum.
En son koleksiyondan. Hmm.
Ahem. Çocuklar, buraya bakın.
Hmm, gerçekten mi? Ben konuşuyorum. Ah.
Yeni öğrencimizle tanışın.
Girebilir miyim?
Onu iyi karşılayın.
Selam. Burada olduğum için mutluyum.
Neyse. Ah. Hmm, ah, nasıl yani?
Aha.
Yok artık. Ha?
Otur lütfen.
Aa, anlamıyorum. Vay canına, çok
Ona baksana.
Ne haber kızlar?
beğendim. Aa, kesin şunu.
Aa, aa.
Ah, benden daha popüler olamaz. Hmm.
Bu sınavda çıkacak. O yüzden hiçbir şeyi kaçırmayın. Matematik heyecan vericidir. Yaşadığımı hissediyorum. Şuna bakın. Ne güzel.
Teste hazırlanmam gerekiyor.
Hmm. Hmm. Aklıma bir fikir geldi. Güvenlik.
Bayan Casey.
Hmm. Sınavda başarısız olsun. Hmm.
Anlaşıldı.
Hmm.
Hmm, aa, anladım. Hey koca adam. Önümü kapatıyorsun.
Hmm, iyi deneme.
Ha, hadi ama. Hmm, burası fena değil gibi. Hem de rahatmış.
O kadar çabuk değil kardeşim.
Of, bu haksızlık. Testi hiç geçemeyeceğim. Gerçi çizimim bayağı güzel oldu. Acaba şey yapsam? Yok. Bu adam çok iri. İşe yaramaz. Böyle olmayacak. Pekala, geriye tek bir şey kaldı. Zamanı durduracağım. Keşke daha önce aklıma gelseydi. Bu işleri kolaylaştıracak. Aha, doğru, çok basit. Aha, demek öyle yapılıyor. Tamam, hepsi bu kadar. <laughs> Bir dakika. Şimdi biraz eğlenelim. Bu örümceği şuracığa bırakayım. <laughs> Her şeyi normale döndürelim.
Hmm.
Ha? Bayan Casey.
Hmm. Ne? Ne?
Ay, ay, ay.
Aa!
<laughs> Aferin.
Herkes buraya baksın. Yılın o zamanı geldi.
Hmm. Hmm.
Hmm, neler oluyor?
Hmm.
Yeni bir okul başkanına ihtiyacımız var.
Hmm.
Aa, okul başkanı olmak istiyorum.
Eminim ben seçileceğim. Ah, <laughs> hep öyle olur. Ay, o zamanlar çok şirinmişim.
Katılımcılar, lütfen isimlerinizi buraya atın.
Aa, çok heyecan verici.
Dur bakalım.
Aa, aa, aa,
Emin misin?
Bak bende ne var? Çok şanslıyım. Hep işe yarar. O ne yapıyor öyle?
Hmm. Hmm. Ne yapacağımı biliyorum.
Hmm. Aa, gözlerim. Aa.
İşe yarıyor, evet. Rekabet başladı.
Mükemmel. İki adayımız var.
Aa, ne? Bu nasıl oldu? Aa, aa,
İyi şanslar.
Evet.
hayır. Aa, aa.
Çak bakalım. Sen bilirsin.
Hmm, hmm.
Evet.
Hmm, hmm, hmm. Ha? O ne yapıyor?
Hmm.
Ben sana gösteririm.
Sırada hangi ders var?
Hmm. Hmm. Tüh.
Ha? Bu nereden geldi? Bunu kim yaptı? Casey?
Başkan benim. Yolumdan çekil. Hmm.
Ama... Aa, bir planım var. Biraz eğlenelim. Bu Casey'nin dolabı. Hmm, kilitli. Ne? Yüz tanıma mı? Tamam, gülümse. Ne? Erişim reddedildi mi? Galiba ne yapacağımı biliyorum. Saçları havalandırırsam işe yarar. Ah, evet, aç şunu bebeğim. Çok zenginim. Açılıyor. Evet, tam da düşündüğüm gibi. Açıl susam. Bakalım burada neler var. Vay canına, Casey'nin çok eşyası var. Belki de ona bir hediye bırakmalıyım. Kendi özel parfümüm. <laughs> Iy, bu çok kötü oldu. Daha gitmeliyim.
Hmm. Öyle dikilip durma, kitabımı al. Aa.
Tabii. Ey, e, beni mahvetti. E, ben gidiyorum.
Hmm, hmm.
İyi geceler.
Ha?
E.
Ne oldu buna?
Ha, onu hallettim. İyi görünüyor.
Ah, önce kim geliyor? Ah.
Ben?
Çekil önümden.
<laughs> Ne?
Hmm, aha. Hadi yapalım. Ha.
Ver şunu.
Ah,
Neler oluyor? Hmm. Aa, bu size yakışıyor. Doğal bir güzelliğiniz var.
Yeter.
Hazırım.
Ve üç,
Hmm.
iki
Ah, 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 burnum kaşınıyor. Ah,
ve bir.
Ha.
Poz verin.
Hop, şu. Ah, ah, İyi tarafımdan çektin değil mi?
Bakalım. Hmm, çok iyi. Güzel. Oo. Hmm, çok çok güzel.
Ah, tabii ki.
Gidelim.
Aa, hey, kameramı ver. Aa, sağ ol.
Ee, yapabilir miyiz?
İşte böyle. Böyle nasıl? Sanırım oldu. Aa, ay. Bu berbat. Aa.
Ne?
Eh, tüh, affedersin. Eh, gitmeliyim.
Hey, geri gel. Peki, kendim yaparım. Nasıl bir poz vermeliyim? Bir klasik. Hmm, bu iyi. Hmm. Ha? İyi yakaladım. Tamam, bir bakalım. Bunu beğendim.
Aa!
Oyumu aldın. Aa, <laughs> al bakalım.
Bir oy daha benden.
Aa.
Hmm. Onu yeneceğim.
Evet Bayan Casey.
Yardımına ihtiyacım var. Falan filan, falan filan, falan filan.
Oh, tamam. Ha, hedef belirlendi. Aldım.
Aa, burada bir kovam vardı. Ne? Aa, aa.
Artık yok.
Neyse, iş günü sona erdi. <laughs>
Hazırız.
Aferin. <laughs> Tom, <laughs> bu efsanevi olacak.
Biri mi çağırdı? Merhaba.
Evet.
Bu da... Hayır, durdururum.
Ne? Hayır. Aa, aa, aa. Yine mi?
Tüh, görüşürüz.
Aa. Aa, şunu gördünüz mü? Bakın. Yani çekmiş olmalıyım. Aa.
Evet, tabii.
Ah, ne gördüğümü biliyorum.
Buraya bakın ve gördüklerinizi not alın. Sınavda çıkacak. Aslında gayet basit.
Ha? <laughs> Bu matematikten daha eğlenceli.
Odaklanmaya çalışıyorum.
Dur, bu biraz saçma geliyor. Çocuklar.
Aa, um.
Hmm, tamam.
Eğlenceye devam. Aa.
Çocuklar hadi ama. Azıcık oynasam mı? Yok, olmaz. Bu dersi geçmeliyim.
Hmm, ne oynayacağımı biliyorum. Hmm. Hedef tahtası.
Ha? Herhalde bana öyle geldi. Gerçekten mi? Kim yapıyor bunu? Ah, kes şunu. Hmm, Casey olduğunu biliyordum. Al şunu. Ödeşme zamanı. Bunu sen istedin. Dur, hazır ol. Ateş!
Hayır.
Olamaz.
Kendimi korumalıyım. Aa, aa, aa. Şunu gördünüz mü? O yaptı. Aa.
Ee, açıklayabilirim. Aslında bayağı eğlenceli.
Aa, cezalısın. Casey.
Ah,
Oyum sana.
ah, teşekkür ederim. En sevdiğim öğretmenim hep siz oldunuz.
Hmm, bu haksızlık.
Tamam çocuklar, sınav zamanı. Telefonları verin.
Aa.
İşte testleriniz.
Aa, hayır.
Keşke çalışsaydım.
Konuşmak yok, kopya çekmek yok. Gözüm üzerinizde.
Aa.
Olamaz.
Hay aksi.
Tüh, ah, hiçbir şey bilmiyorum. Yine de hmm, zengin olmak iyi bir şey. En son cihazlara sahibim. Ha? Ne? Ah, bu yanlış gözlük. <laughs> Bana bu lazım. Böyle daha iyi.
Cevaplara ihtiyacım var. Ha, sanırım buldum. Eğer şu kağıdı almayı başarabilirsem, işte şimdi tam sırası.
İyi bir teste bayılıyorum. Ne? Arkada neler oluyor?
Normal davran. Hadi ama başka tarafa bak.
Hmm. Tamam. Her şey normal görünüyor.
Oh.
Lütfen cevapları ver lütfen. Ha? Vay canına, işe yaradı.
Hayır, benim cevaplarım.
Çok şanslıyım. Ha?
Hey, cevaplar için oyunu alırım.
Ama ben gökyüzünden geldiğini sanmıştım. Neyse, oyum sana.
Ah! Ne? Bunu yapamaz. Bir plan yapmalıyım. Ah, ben de yapabilirim. <laughs>
Oh, nasıl? Bunlar nereden geldi? Kesinlikle değdi. Vay canına, çok akıllıyım. Bunu hak ettin.
Hmm. Ha, ha? Ne? Acaba oyunuzu... Eyvah!
Ver şunu.
Aa, cezalısın. Aa, bu haksızlık. Aa.
Aa, şuna bak.
Aa, Tom'un bir şey sakladığından eminim. Hmm, bir dakika. Bu ilginç görünüyor. Yoksa o...
Bu oyun harika.
Yok canım, olamaz. Hmm. Dur bakalım. Aslında mantıklı. Hatta tek cevabı bu. Aa, evet, o bir süper kahraman.
Ha?
O mu?
Ee, kim?
Aa, iyi şakaydı.
Aa. <laughs>
Evet, iyiydi.
Olduğunu biliyorum ve bunu kanıtlayabilirim. Hmm.
Vay canına, bu işleri bayağı değiştirecek.
Herkes süper güçlerini görecek. Yakala.
Bu elma nereden geldi?
Çocuklar, o bir süper kahraman.
Ha?
Oo.
Aa. Aa.
Aa. Ah. Kanıtlayacağım. Hmm, bu işe yarayabilir. Çok tozlu. Hmm, biri bu merdiveni çekse ne yazık olur. Aa, aa, bu iyi değil.